Mayday! Mayday! Düşüyoruz! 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 Mayday! Cevap versene lan! Neyse, Mayday cevap vermediğine göre iyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Uzayda hayatta kalma oyunlarından biri olan Empyrion Galactic Survival oynuyoruz sizlerle beraber. Direkt demir keşfettik. Süper oldu. Level 2 olduk. Hepsini anlatacağım sizlere. Dilerseniz daha da uzun uzun çekebiliriz bu oyunu. Şimdi bu oyun ne? Bir gemiye saldırı almış. Biz her zaman gibi bir gezegene düşüyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz bir gezegene. Bu gezegende materyaller var. Onları keşfediyoruz. Base yapıyoruz. Base yapıyoruz. Uçak yapıyoruz. Aman gemi yapıyoruz. Uzay gemisi yapıyoruz. Ve buradaki bütün kaynakları sömürdükten sonra ne yapıyoruz? Buradan başka gezegenlere gidiyoruz. İnsanoğlunun yaptığı gibi. Şunların içindeki her şeyi alayım ben. Aldım. Bunlar bizim hayatta kalmamızı sağlayacak kaçış modunda olan şeyler. Zaten patlar birazdan. Zaten kırmızı kırmızı ışık yanıyor. Suyun içine gitti. Şimdi arkadaşlar bir yere yerleşecekseniz demir deposunun yakın olsun. Mesela demir deposu var burada. Su olsun. Bu gezegen şu anda oksijen istemiyor. O yüzden kaskımı çıkarttım. Şöyle göstereyim size. Kask U'yla takabiliyorum. Kaskı çıkartıyorum. Kaskımı çıkarttım. Şuradan J'ye basıp jetpack'imi çalıştırabiliyorum ve uçabiliyorum. Şu şekil şöyle. Harika. Lan fazla uçtuk. Fazla uçtuk. Düşmeyi hesaplamadık. Şimdi bu gezegende bilmediğimiz yaratıklar var. Şöyle şuraya basalım. Bilmediğimiz yaratıklar var. Magnezyum keşfettik diyor. Ne kadar uzaklıktaymış? 444 metre uzaklığımızdaymış. Demirimiz ne kadar uzaktaymış? 80 metre uzaklığındaymış. Şimdi burada başka yaşayan uzaylılar da var. Aynı zamanda robot ırkları da var. Biz base'imizi kurduğumuz zaman robotlar bize droid yolluyor ve base'imize saldırıyorlar. Bunu engellemek için ne yapmamız lazım? Biz de onların base'ine gidip saldırmamız lazım. Ama önce bizim gelişip silah milah üretmemiz lazım. Şöyle itemler var. Bunları toplayabiliyoruz. Bunlar sağlık için gerekli oluyor. Yemek için lazım oluyor. Bazı hayatta kalmamızı sağlayacak malzemeler, bitkiler diyeyim. Şurada demir var. Demir, pardon, demir geçmişiz ya. Demir burada ya. Demir şurada. Demiri geçmişiz.
Şimdi ağaçlar var. Ağaçları da istiyorsak indirebiliyoruz. Eskiden böyle bir özellik yoktu. Yeni geldi özellikler. Ağaç. Daha doğrusu bu gezegen yoktu. Bu gezegen yeni geldi. Şöyle söyleyeyim. Çöl gibi bir gezegen. Yani Mars gibi, çöl gibi demeyeyim de Mars gibi bir gezegende başlıyorduk. Orada hava ihtiyacımız oluyordu. Ama burada yok. Biz ne yapacağız? Tiyar tiyar gezeceğiz. İlk önce burayı keşfedeceğiz. Ulan burayı dinozorlar mı var? Ne? İskelet var, şeyler de koymuş. Atraksiyonlar da var. İlk önce burayı keşfedeceğiz. Buradaki bütün doğal kaynakları sömüreceğiz ki bunların kolay bir yöntemi var. Onları göstereceğim size nasıl kolay sömürülür. Daha sonra bir gemi yapacağız. Büyük bir gemi yapacağız. Bütün eşyalarımızı onun içine yükleyeceğiz. Daha sonra buradan tüyeceğiz, gideceğiz başka gezegenlere. Oranın kaynaklarını bitireceğiz. Orayı ele geçireceğiz falan fişmeken. Tabii isterseniz istemezseniz ben tek başıma yapacağım. Şimdi biz base'imizi şu bölgeye kuralım. Bu bölge güzel bir bölgeye benziyor. Yani şöyle tepeden şöyle manzaramız olsun. Göl manzarası var. Arkada demir çıkartabileceğimiz bir yer var. Sıkıntımız yok. Peki nasıl başlayacağız? Taba basıyoruz. Tabancamız şurada dursun. Bir de benim her zaman tabanca vardır. Driller, kazıcı dursun. Ağaç kesmek için işte ağaç kesme makinesi. Survival Construction. Bunu kuracağız. Bu olsun. Bu ne? Bunlara şu anlık gerek yok. Yani medikit'i de koyalım. Hayvanlar mayvanlar saldırırsa oradan şey yaparız. Şimdi 9'a basıyorum. Survival Construction'ı bir dikiyorum şöyle. Diktikten sonra üstümdeki bütün itemleri, yani bana lazım olmayacak. Mesela silikon ingotumuz var. Kobalt ingotumuz var. Iron ingotumuz var. Bilmem neyimiz var. Bu core da lazım olacak. Şunu şeye koyacağım. Bunlara benim üstümde lazım olmayan şimdilik itemlerin hepsini... Aa, motosiklet mi bu? Bak bu da yeni. Motosiklet kit. Nasıl oluyormuş bu motosiklet kit? Bunu ne yapıyoruz? Bir saniye. Motosiklet kit'i merak ettim ama herhalde motosiklet yapabileceğiz. Oo güzel. Burun burun gezeriz. Suya ihtiyacım var. Yok. Bu yiyecek. Buna da ihtiyacım yok. Bunlara da ihtiyacım yok şimdilik. Yalnız Driller'ın hiç şeyi yok mu ya? Bu ne? Ha, Driller şarj. O Filler Tools'un şarjı var. Neyse. Bunu alacağım. Bunu niye koyuyorsun? Bunu da koy. Şimdi ilk işimiz şöyle 5'e basacağız. 5'e bastık. Yani 5'e şu itemi koyacağım. Bu itemi de suyun içine koyuyoruz arkadaşlar. Suyun içine koyduk. Peki işimiz bitti mi? Şuradan Kaskı takayım, boğuluyor. Şimdi işimiz bitti mi? Hayır, bunun çalışmaz şu anda. Neden? Enerjim yok diyor. Buna enerji koyuyorsunuz. Enerjiyi de nereden üretiyorsunuz? Geliyorsunuz buna. E'ye basıyoruz. Burada şunlar bizim enerji üretmemiz için gerekli olan şeyler. Fuel Pack'e bastığımızda şunu da tabii açmamız lazım şuradan. Açtığımızda o üretmeye başlıyor. Bizim burada hazır üretilmişler var. Şunların yarısını götürelim. Ve de şu şeyin içine atalım. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Bu bize oksijen üretmemizi sağlayacak. Burada oksijene gerek yok zaten dedim ben. Ama ilerleyen haritalarda oksijene ihtiyacımız olacak. Şimdiden oksijeni burada depolayalım ki rahat rahat gezebilelim. U'yla da çıkartalım. Oksijen dediğimde şunlar. Oksijen bottle'lar. Şunlar da yanımda bulundurabileceğiz ufakları. Şimdi dilerseniz ufaktan biz base yapımına geçelim. Base'i yapmak için ilk olarak base starter yapıyoruz. Zaten onun itemlerini veriyor bize. Bunu yapsın. Daha sonra bize steel bloklar lazım. Aa, motosiklet yapabiliyoruz ya. Bir tane motosiklet yapalım. Şunları üstümüze alalım. Şunlar gene içeride dursun. Motosikleti merak ettim. Motorcycle. Şimdi yapabileceklerimiz bunlar. Steel block. 10 tane steel plant istiyor. Bizim steel plant üretmemiz lazım. Ama nereye gitti bunlar? Aman ya Rabbim. Yoksa üretemiyor muyuz? Demirimiz mi bitti? O demirimiz de var. Filtre mi ya? Şöyle dursun. Heh. Şuradan steel plant üretiyorum ben. Çokça sayıda üretsin. Sonuçta şey üreteceğiz. Şunu bir alayım ben. Şöyle koyayım. Bakalım motosikletle gezmek eğlenceli. İlk defa motosiklete bineceğim. Steel block. Hangisi daha az şey götürüyor? Crafted daha hepsinde aynı. Neyse şundan üretelim. Tamam, bu bunu üretsin. Biz de motosikletimize bir binelim bakalım. Şöyle bir koyalım motosikleti. Nasıl gidecek? Kesin buna benzin falan lazım gelecek. Bakalım bir. Koydum motosikleti. E ile biniyorum. Oho, ne benzini ya. Çatır çatır gezeriz burada. Bunda keşif yaparız.
Loot yaparız. Aa, güzelmiş ya motosikletle gezmek. Şimdi dilerseniz şu ham maddeleri nasıl toplayacağız biraz da ondan bahsedelim. Burun burun kornası var mı? Anam! GTA'dan alışmışım. E'ye basınca korna zannettim. Left shift E'ye basınca da üstümüze alıyormuş motosikleti. Güzel. Şimdi burada demir var. Alıyoruz driller'ımızı. Basıyoruz. Kazmaya şöyle. Şurayı mı kazalım? Şöyle kazmaya başladık. Taş kazıyoruz. Ve ilk demirimiz yok, bu şey. Taşın parçası. Birazdan demirler de gelir. O demir de geldi. Böyle demir şeylerini topluyoruz. Kazarak kazarak. Space Engineer oynayanlar bilir. Aynen onun gibi. Böyle kazıyoruz. Hop, şunları topluyoruz. Bu şekilde kazıyoruz. Ama çok uğraştırıyor. Şu an %99'unu kazmışım. Yani burada bir dünya daha var. Peki biz böyle mi yapacağız devamlı? Oo, saatler sürer arkadaş. Bunu kaz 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 kaz. Bitmez. Şimdi gelin. Buradan çıkalım. Şöyle bizim Allah şeyi nereye koyduydum? Allah, construction şeyini kaybedersek işimiz sakat. Daha bulamayız. Şimdi biz böyle elle mi kazacağız? Hayır. Şimdi tab'a basıyorum. Tab'a bastıktan sonra şurada bir dünya şey çıkıyor. Tech Tree. İlk önce buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi level sistemi var. Biz şu an ikinci leveldeyiz ve bunları açabiliyormuşuz. Pardon, bunlar sıfırıncı levelde geliyormuş zaten. Işıktır. İşte base için gerekli olan başlangıç şeyleri. Daha sonra bize neler gelecek? İşte mesela level 10 olduğumuzda Medic Station gelecek. Oradan girdiğimiz zaman sağlığımız otomatikman düzelecek. Daha sonra işte 3 olduğumuzda farklı şeyler gelecek. Tabi bunları da satın alacağız. Bir de şurada puanımız var bizim. Unlock level. Level attıkça o puan geliyor. İşte düşman öldürdükçe geliyor. Burada küçük bir gemi yapmamız, uçan gemiler yapmamız için, yani yerde giden araba gibi gemiler yapmamız için gerekli olan şey. Buna hiç girmeyeceğim ben zaten. Hover vessel olduğu zaman mesela cargo box yapabiliyormuşuz. Ya buraya da işte chest gibi düşünün. İçine itemleri koyuyorsunuz. Sonra small ammo box yapıyoruz. Bu çok önemli. Buna geçmeden aslında base'i yapmamak istiyorum. Çünkü base'i korumam lazım. Oksijen bize verdi ama şu an yapamıyoruz. Bunu satın alırsak yapabiliyor olacağız. Yapabilir şekilde geleceğiz. Burada da jeneratörler var. Gene small vessel için. Zaten biz bunu yapacağız. Çünkü uçması falan lazım. Bizim yaptığımız şeyin.
Tools var. Burada driller var. Daha sonra driller'lara bu kazdığım elimde olan şeyi geliştireceğiz. Daha hızlı kazacak falan mekan yapacak. Aynı şekilde silahlar da öyle. Mesela burada boya tabancası falan var. Silahların da levelini geliştireceğiz. Şu silah çok güzel. Yani ikinci lazer pistol diyor. Bu koruma silahıymış. Şu silah ve şu silah, aynı zamanda bu silah, burada damage'leri de yazıyor. 80 diyor. Bunun damage'i 85. Mesela bizim elimizdeki damage'i 40'mış. Shotgun'ın damage'i tabii 50. Bunun damage'i 40 ama bu 50 tane mermi alıyor falan. Onları geliştireceğiz. Sniper'ı var, rocket launcher'ı var. Hepsini yapacağız. Mesela şu yeni gelenlerden biri. Patlatıcı. Kapıyı base patlatacağız. Kapıyı şey yapmak için. Plazma lazım. Laser rifle falan lazım. Evet, bunları bu şekilde anlattık. Bu şekilde geçelim bunları. Bu tree olayını geçtik. Alttaki ne? Faction. Faction ne? Faction'ı yaratabiliyorsunuz siz. Mesela bir base yaratmak istiyorsunuz. Onu kaydetmek istiyorsunuz. Rahatlıkla kaydedebiliyorsunuz. Yani base'in tipini kaydediyorsunuz. Daha sonra başka bir oyunda oynamak istediğinizde sadece ham maddelerini koyuyorsunuz ve base'i otomatikman yapmış oluyor. Pardon, bu faction. Faction bizim şeyimiz. Klan oluşturmak için. Tam yanlış anlattım. Mesela 4'ü bir yerde klanı oluşturalım. Set oluşturduk. Yani bunu kabul etmiyor. Neyse. Bizi zaten hiçbir şekilde kabul etmiyor. FTA. FTA'da bizim gene şeyimiz. İşte tutorial anlatıyor nasıl yapılır, base building nasıldır. Bunları siz yaparsınız daha iyi olur. Daha sonra Blueprints. İşte bu benim dediğim base'ler. Hazır base'ler var mesela. Gördüğünüz gibi Tier 1. Bunun için level 3 olması lazımmış benim. Ben level 2'yim. Tier 3, Tier 5, Tier 6, Tier 7, Tier 8. Uçaklar da yapabiliyoruz. Bak şu güzel bir uçakmış, yapabiliriz. Buradan vessel yapabiliriz. Bu hover'lar, yerde yürüyenler. Ama biz ne yapalım? <coughs> Direkt vessel yapalım. Şunlardan birini yaparız. Artık hangisini istiyorsak. Bu daha bir uzayımsı. Bu daha bir <coughs> F-16 tiplisi. Sadece base'ler var. Base yapabiliriz. Level 10'a geldiğimizde güzel base yapabiliyoruz. Level 5'te küçük bir base yapabiliyoruz. Level 3'te de aynı keza küçük bir base yapabiliyoruz. Aslında level kasıp direkt bunu yapabiliriz. 25 dakika sürüyormuş falan fişmeken. Ama kendimiz hazırda bir base yapabiliriz yani. Onda bir sıkıntı yok. Şunlar da sınıflandırıyor.
Ha, biz sınıflansın istemiyorduk. Neyse, şuraya gelelim. Şuradan The Factory'ye bastığımızda şuraya itemleri atıyorsunuz. Mesela şöyle iron iron. Ben bunu yapmak istemiyorum zaten. Yanlışlıkla bastım. Şöyle. Şuraya basalım. İlla bunu mu yaptıracaksın? Ben bunu iptal ettirmek istiyorum. Yani buradan değiştirebiliyormuşuz. Süper. Mesela şunu yapmak istiyorum. Hangisini yapalım? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Neyse bir göstereyim. Mesela başlangıç olarak şu base güzel. Factory dedik. Ne istiyormuş? Iron ingot istiyormuş. Oha. Bayağı istiyormuş. Silikon istiyormuş. Copper istiyormuş. Bu istediklerini karşılayacaksınız. Mesela demir atalım. Hayır. Şu an yapamıyoruz tabii. Demir. Yani buraya demir attığınız zaman iron ingotlar işte belirli bir süre. Bundan kaç tane demir oluyorsa falan gerçekleşiyor. Ve 25 dakika sonra da size base'i kuruyor. Daha sonra siz istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. Market ve buradan item satıp item alabiliyorsunuz. Tabii başka oyuncular lazım bunun için. Bu da yeni gelen bir şey. Bunun ne olduğunu ben de pek bilmiyorum ama harita ile ilgili. Show the map, via the map. Bunlarla ilgili. Mesela M'ye bastığımızda şu tarz bir harita sistemi var. Dünyayı görüyorsunuz. Şu şekilde bir harita sistemimiz var. Şu an buralar gece, buralar bizim bulunduğumuz yer gündüz, bizim bulunduğumuz yerde gece olacak. Biz ufaktan artık base kurmaya başlayalım. Bunlar blok üretmiştir. Büyük ihtimal. Bloklar şurada. Hatta biraz daha blok üretebilir. Şöyle steel blok hemen üretsin. Cam falan da yapabiliriz. Base'imizi geliştirebiliriz. İlk olarak biz temel base'in temelini atalım şuraya. Böyle yüksek bir yeri olsun. Şurası güzel bir yer. Şimdi ne yapıyoruz? Tab'a basıyoruz. Şunu elimize alıyoruz. 4. Daha sonra nereden başlamak istiyorsak başlıyoruz. Ve koyuyoruz. Artık base'imiz kurulmuş oldu. Burası bizim base'imiz. BA diye de göstermesi lazım. P kontrol panel. Ha, yerine gelip de basacağız. Pardon. Daha aktif etmediğim için şey yapmıyor. Yani Y'ydi o. Daha elektriği falan yok. Elektrik falan üreteceğiz. Ondan sonra aktif olacak. Y ile çalıştırıyoruz. Y ile kapatıyoruz. Şu an baktığımızda şu an bir tek zaten aktif dediğimizde aktif oluyor. Aktif değil dediğimizde şu anda base'imizde neler var onu görüyoruz. Bir tane core var. Zaten başka bir şey yok. Elektrik üretmemiz için şeyler yapacağız. Ufaktan ben şöyle birkaç tane Hayır. Buralara mesela koyamıyoruz. Ne yapacağız? Aa, bitti. O zaman bir şey yapamayacağız. Hayır. Yeri kazacağız. Şu şekil. Zemini düzleştireceğiz biraz. Şimdi koyabiliyor olmam lazım. Ben pardon 4'e tıkla. Hala koyamıyorum. Base Father. Arkadaş ne kadar kazıyorum? Kazıyorum. Daha da çok kazıyorum. Daha da çok kazıyorum. Kazıyorum, kazıyorum. Kazıyorum, kazıyorum. Aha bak taş çıktı. Bunlar da önemli. İleride lazım olacak bize. Taşlar da önemli. Şöyle kazdım. Hadi bakalım. Şimdi havada mı kalıyor diyorsun? Arkadaş ben senin her istediğini yapamam ki. Ha, buradan tipini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Duvar bilmem ne. Bize şimdilik bu yeterli olur. Arkadaş niye yapmıyorsun ya? Senin bana garezi mi var? Şöyle. Yoksa yanlış bir şey mi yaptık? Bir dakika. Şuraya bir bakacağım. Bunlar bazen şey için olabiliyor. Araçlar için olabiliyor bu yaptığım. Base, evet arkadaşlar. Yaptığım hatayı anladım. Yanlış yapmışım. Şurada üstte yeşil ve mavi gösteriyor. Görüyor musunuz? Bu yeşil ve mavi ne demek? Şunlara koyabilirsin demek. Yani bunlar çöp. Bunlardan üretecektik. Yanlış üretmişiz. Neyse bunlar da dursun. Nasıl olsa vessel yapacağız. Şimdi bunları aldığım zaman rahatlıkla koyabileceğim. Böylelikle base'imizi de başlatmış olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bunları koyup böyle yerleştirip koyabiliyorsunuz. Hatamı anladım. Hemen geri döndüm. Düzelttim. 9-10 tane mi üretti? Güzel. Evet, şöyle yapalım. Şöyle gidelim. Şunları da yapalım. Şunları da koyalım. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Bunu da böyle koy. Güzel. Bunların yıkılma ihtimali var. Bunları da ayarlamamız lazım. Bir tane de zemine koyacağız. Onu da koyarız. Şunu da alayım kalmasın. Şöyle uçalım.
Şunu şöyle alayım üstüne. Böyle koya koya base oluşturacağız. Daha sonra kendimizi savunmak için bu base'e turretlar, yani silahlar koyacağız. Ve de ufaktan oyuna giriş yapmış olacağız. Tabi siz isterseniz devamını getiririz ama istemezseniz eyvallah. Ne demek. Şöyle şunları da koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım ve upgrade level 3 oldum artık. Buradan şuraya gelip bu base'i yapabiliriz artık. Mesela şunu koysam olur mu? Bunu istemiyormuş. Yalnız bu iron. Bunu koyalım. Blokları koyalım. Bunları demir ingot olarak algıladı ama bunları algılamıyor. Enteresan. Böyle böyle koyarak şu base'de yapabiliriz. Hazır base. Aslında öyle yaparız ya. Bunu kaldırırız. Onu yaparız. Daha mantıklı olur. Yiyecek seviyemiz düşmüş. Falan fişmekan. İlk olarak bu base'i yaparız. Zaten buradan taşınırız. Şuradaki demiri bitirince ben buradan taşınırım. Heh. Demiri bitirince kaynakları nasıl hızlı bir şekilde indireceğiz onu da göstereyim size. Tech Tree'ye geldiğimizde yani işte artık neyse o. Büyük ihtimal ya Tools'taydı ya başka bir şeydeydi. Otomatik şey kazan, demir çıkartan aletler var. Demirdir işte şey çıkıyor. Nedir o? Otomatik mine. Çeşitli materyalleri çıkartan alet var. Onu bulursam şurada base ile ilgili mi? Onu koyduğumuzda, ona elektrik verdiğimizde aynı şurada sudan nasıl bize oksijen üretiyorsa oradan da materyal üretiyor. Şöyle oksijenleri de alalım. Oradan da materyal üretiyor bize. Materyalleri çıkartıyor. Bu güzel bir özellik olmuş. Eskiden kazıyorduk. Artık kazmamıza gerek kalmamış. Onu da göstereyim diyeceğim ama bir türlü bulamadım şurada. Tools'ta mı olur acaba? Multi-Tools. Driller değil. Driller değil. O bizim kazdığımız. Şurada mix'te mi? Büyük ihtimal burada olması lazım. Evet. Auto Mining Device. Bunlardan yapacağız. Biz oraya koyacağız. Kendisi takılacak. Biz süre zarfı içerisinde o kendisi kazacak. Bunların da levelleri var. Mesela bu daha hızlı kazıyor. Daha fazla materyal elde ediyor. Bu daha az, bu daha az. Tabi biz level 12'ye geldiğimizde bunu başlatırız. Daha sonra bunları da koyarız. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Eğer devamını isterseniz devamı da gelir.